Hadi bakalım sarı kızım, sür sabanı.
Ya öküz müyüm ben?
Lan burada senden daha iyi bir öküz mü var? Sür lan.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Yok geçmiyor.
Aferin lan. Zeki bebesin ha.
Ya ben şimdi neyi süreyim? Tarlayı mı süreyim, karları mı süreyim?
Karları sürüyeceksin oğlum. Bu kar bu tarladan kalkmadan alttaki ekinin nasıl süreceğiz? Hadi, hadi aslanım hadi. De. Şş, çek lan.
Ya ne yapıyorsun oğlum?
Abimle saban keyfi.
Gül.
İsmail! Çekme!
Abim ben de bir okuz işte. <laughs>
Hadi lan de. De sarı kızım de. De.
Cemal Koreçki adamın dibi.
Safocan. Karıcığım sen içini rahat tut. İlyas bizim kızımıza hizmetçilik yaptırıyorsa eğer ben de onu sabana koştum. Vallahi lan yaptım, bunu da yaptım anasını satayım. Hadi. Dön lan oradan dön. Allah'tan laf da dinliyor ha.
Kolay gelsin Hasibe.
Sağ ol canım.
Ee, şey, e, ben konağın çarşaflarını yıkıyorum da Fatma'ya deyiver Ali ile Mavi'nin odasındakileri de getirsin.
Olur. Söylerim.
Onlar hala ayrı mı yatıyorlar Hasibeciğim?
Sana ne Birgül? Derdi sana mı kaldı?
Aşk olsun. Tabii canım, yani bana ne de... Yani ben ona göre nevresim vereceğim de o manada dedim.
Fazla fazla ver Birgül. Hı? Koca konakta nefes mi kalmadı? Getir birkaç çift, dolaplarına koyarız temiz temiz.
Ee, Mavi kızımız nasıl? E, afiyettedirler inşallah.
Birgül, derdin ne? He? Neyi öğrenmek istiyorsun? Sor açıkça diyeceğim.
Aşk olsun. Niye öyle diyorsun Hasibe ya? Aa, yani ben e, Mavi bugün işten çok sevindirip geldi de e, yani merak ettim. Hayırdır? Ali ev neyin mi aldı onun üstüne?
He ya. Ev almış vallahi. Evladım o yüzden sevindirik olmuş. Oldu mu? Rahatladın mı? He?
Hakikaten mi diyorsun ki?
Ha.
Ay kız, ben sana ev mi dedim ya? Evler almış diyeceğim. Böyle dairelerine almış.
Böyle apartman gibi. Yani komple apartman almış Ali, öyle mi?
He vallahi ya. Komple böyle apartman daireleri almış. Ya işte aşka gelivermiş, alıvermiş. Cömert ya benim damadım. Alacağı elbet.
İyi o zaman. E, hayırlı olsun Hasibe. Kolay gelsin.
Koş yetiştir, koş. Allah'ım ya.
Hanımım, hanımım havadisler çok fena.
Ne oldu kız?
Bu Mavi Ali'yi avcunun içine almış oynatıyor.
E aman onu biliyoruz. Başka şey anlat.
Şimdi ben Hasibe'nin ağzını aradım. E, bu Mavi niye böyle kendiliğinden neşeli, eğlenceli falan diyerekten.
E, niyeymiş?
Ali Mavi'ye ev almış.
Ne? Aa! Ay yoksa bunlar başka bir eve mi taşınacaklar? Ha yok yok. Katiyen oğlumun başka bir yere gitmesine izin vermem.
Yani bence gidebilirler. E, yani evin bir tanesinde otururlar. Öbür dairelerde kiraya verirler. Oh mis tıkır tıkır yerler vallahi.
Ne demek diğer daireler kız?
Ali Mavi'ye apartman almış. Yani Mavi Hanım artık emlak zengini.